Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi ve karakterlerimi yapacağım. Evimi kawaii ev yapacağım. Ama önce karakterimi yapayım. Ee, kawaii evinde oturacağım için kawaii, kawaii evine uygun biri yapmam lazım. Şöyle kaşları geç. Kaşları ben sevmiyorum. Heh, şimdi ağız. Ağzı ne yapayım arkadaşlar? Gülen mi olsun, rujlu mu olsun? Yani mesela böyle kırmızı ruj var. Turuncu var, kırmızı var. Ay bu ne iğrenç oldu. Ya da şöyle var. Bence aga bence kawaii evine şey gider. Şimdilik kırmızı koyalım. A V M'de pembeyi düzeltiriz. Ha, burada varmış pembe. Pembe olsun. Yanaklara gel, yine pembe. Ya bir dakika arkadaşlar, pardon. Hemen şöyle. Gel sil. Arkadaşlar çünkü ben e, anne yapıyorum şu anda. Annemin böyle olacaktı. Kawaii ev annem. Böyle. Yanak yok. Heh, şimdi annem başörtülü olsun. Öyle saç modelleri yapmayayım. Benim annem sevmez. Şöyle pembe yok, mor olsun. Mor bir eşarp. Arka saçı kes. Hmm, şapka yok çünkü taç tak, eşarp takmış. Elbise bence şöyle bakınalım. Güzel bir elbise bulayım anneme. Acaba ne koyabilirim? Annem crop giymez. Hmm, o zaman anneme uzun giydireyim. Anneme nasıl bir uzun giydireyim? Mesela bu. Güzel ama mora benzer bir şey olmalı. Hmm, bakalım bakalım. Böyle uzun, rengi değişebilen bir şey olmalı. Burada vardır belki. Hmm. Aynen. Altına bir çorap giyerim. Hmm, mor. Tam mor olmasın. Şöyle açık pembeler olsun biraz. Aynen böyle olur. Alt çoraplara gel. Ayakkabı tabii ki kawaii evi olacağı için böyle olsun. Şimdi illa pembe bir çorap vardır ya da rengi değişebilen. Aga hiç yok ya. Neyse mor yapalım. Ama şunlar orada. Bence böyle oldu. Ama böyle de. Neyse çorapsız olsun böyle. Anneme evdeymiş gibi görelim. Anneme arkadan bir şey yok. Anneme göre bir şey yok. O zaman annem hazır. Tamam. Şimdi beni yapalım.
Ben böyle. Hmm. Ben babamı yapmayacağım arkadaşlar. İstemiyorum. Yani istesem de şey yapıyorum. Oyunun yaptığı karakterleri güzelleştirip yapıyorum. Yine böyle. Kaşım yok. Ağzım benim böyle. Ben ruj sürmüyorum. Ee, pembe olsun yanaklarım. Hı. Şimdi saç. Ben saçı şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hemen gel. En alta in. Hı. Yok bu değildir. Hmm, bu. Şimdi arkaya ne koyayım? Yok. Acaba böyle. Aynen böyle güzel aslında. Böyle altına hemen böyle. İşte de mora benzer bir taç takarım. Bir dakika arkadaşlar. Kim o? Neyse arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Saçlar bitti. Şimdi şapkaya gel. Ne taksam acaba? Hı hı. Ey. Güzel bir şey yok ki bu oyunda. Kulaklık mı taksam? Yok. Taç takayım, taç taç. Mesela böyle bir taç olur mu? Hı hı. Beğenmedim. Yok olmaz. Aha da böyle oldu bence. Yine de diğer şeylere... Aa! Kawaii kedi kulaklığı. Çok iyi oldu. Ben şöyle hmm, bakayım neler varmış. Hmm, ne taksam üstüne? Arkadaşlar bu aralar size çok fazla video çekmeye çalışıyorum. Bence böyle güzel. Aynen. Ama pembe bir şey var mı acaba? Ya da böyle kawaii renkleri mi yapsam? Evet aslında. Hmm. Bakayım bir. Aslında evet güzel oluyor. Bence böyle. Bir dakika. Buradan bir şey seçmeliyim. Tabii ki eldiven. Bakayım burada başka yok. Buradan başka güzel bir şey yok. Yeleklere gelelim. Bir daha buralar, bir de buralara bakalım. Aslında evet böyle yapsam. Yapsam şu, şu renk yapsam. Sonra da üste gelsem. Beyaz renk bir şey yapsam. Mesela böyle renksiz. Yani beyaz olsun.
Aa, hakikaten böyle çok güzel olur. Böyle çok güzel oldu. Ayakkabılara gelelim. Hemen seçelim. Arkama ne seçsem? Kelebek kanadı. Sivrisinek olma, olacak değilim. Acaba kedi kuyruğu var mı? Kedi varsa kuyruğu arkama takayım ama güzel olmuyor. Ay. Aha böyle oldu. Şu tilki kuyruğundan bir çık. Tamam, böyle oldu. Ben de hazırım. Şimdi kardeşim yaparım. Kawaii. Kawaii bebek. <laughs> Kawaii bebek. Aslında böyle mi böyle? Bence böyle olsun. Hmm. Zaten siz kardeşimi biliyorsunuz. Arada bir videolarıma geliyor. Hmm. Hafsa ruj süremez. Daha bebek. Böyle olsun. Yanakları böyle. Şimdi saçlara gelelim. Güzel modelli modelli. Ay bu ne, erkek saçı oldu. Aynen ha, böyle yaparsam bir de pembe yaparsam ya da yok. Aynen. Bez takma. Bez takmasın. Hmm. Şu kalpli olsun. Mor renk. Altına gel. Şu mor olsun. Ya da şöyle mor olsun. Aynen, çok güzel oldu. Bundan bir şey yok. Ayakkabılara gelelim. Hı hı. Ben şunu sevmiyorum. Nedense bebekte daha güzel ayakkabı çeşitleri var. Büyükte yok. Bu çok kötü bir şey. Hele bak, ayakkabı seçemiyoruz. Çoraplar bile daha iyi. Ama neyse. Çorabı da şöyle açık pembe yapalım. Tamam. Bebeğimiz de hazır. O zaman Kawaii ailesi hazır. Ama bence annem böyle değil ya. Annem güzel olmadı. Ve ay bu ne? Ay. Burada. Annem elbisesi güzel değil ya. Hmm. Böyle mor yapsam. Altına da şöyle uzun bir şey olsun. Hı hı. Heh, aynen. Aradım bunun gibi bir şey. Tamam. Kawaii ailesi. Ama anneme bir de kedi kulağı yaparsam. Hı.
Bir yapayım. Ay. Aa, evet, çok güzel oldu. Tavşan yapayım. <laughs> Ve bence böyle. Tamam şimdi. Arkadaşlar dokuz dakika olmuş. Bunu iki part, iki videolar çekeceğim. Karakteri yaptım. Şimdi eve geçeceğim. O yüzden görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda.